Besmeleyle çıktım yola. Selam verdim sağa sola. Sağa sola cümle kula. Ramazanı mübarek ola.
Ramazan davulcuları sokağa çıktı, manileriyle, ilahileriyle vatandaşları sahura uyandırdı. Ramazan davulcusu uygulamasının koronavirüs nedeniyle kaldırılması gündeme gelmişti. Ancak gelenek bozulmadı. Belediye ve kaymakamlıklar tarafından belirlenen davulcular maske takarak sokağa çıktı. Davulcular bu yıl kapı kapı dolaşıp bahşiş toplayamayacak. İçişleri Bakanlığı genelgesiyle evlere ve apartmanlara girmeleri yasaklandı.
Zaten isteyen sepetiyle birlikte atıyor. Ama biz bu sene onu da e, az şeye indireceğiz inşallah. Yani e, zaten e, kaymakamlık ve belediyemiz bu seneki e, Ramazan e, davulcu kardeşlerimizin ödeneklerini yerel olarak karşılayacaklar.
Davulcuların isteği de aynı. Ülkemizin bir an önce bu salgından kurtulması.
Rabbim bizleri bayram sabahına böyle tertemiz bir şekilde aynı e, mutluluk, huzur içerisinde e, çıkarabilmeyi nasip eylesin.